Alınan bilgiye göre Kaynaşlı'dan Düzce istikametine seyir halinde olan HK idaresindeki 16 AGE 460 plakalı kamyonet beton bariyerlerin olduğu bölgede yolun karşısına geçmeye çalışan Emine Akdemir'e çarptı. Yaşlı kadını yaklaşık 200 metre sürükledi. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine ulaşan sağlık ekipleri Emine Akdemir'in hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yerine gelen yaşlı kadının yakınları sinir krizi geçirirken kaza sebebiyle yol tek şeritten verildi. Olay yeri inceleme çalışmalarının tamamlanmasının ardından yaşlı kadının cenazesi morga kaldırılırken trafik normal seyrine döndü. Öte yandan otomobilin sürücüsü HK jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Kazanın meydana geldiği bölgede bir evin güvenlik kamerasına kaza anı anbean yansıdı.